Şu an Yedi Kuyular Kayak Merkezi'ndeyiz. Atmosfer harika, iklim harika, ortam harika. Evet, sol tarafta güzel evleri görüyoruz. Kahramanmaraş Yedi Kuyular Kara- Kayak Merkezi. Evet, şu an güzel bir manzara görüyoruz. Evet, yukarıda bir zirve görüyorsunuz. Ee, teleferiği görüyorsunuz. Muhteşem bir manzara hakim. Evet, şurada bir fotoğraf alalım. Şuraya, şuraya alalım. Evet. Evet, şu an. Çocuklar bir poz verir misiniz? Çocuklar sizi bir çekeyim. Poz, bak, bak. Buraya bak. Evet, Emin poz ver. Emin. Emin poz ver. Emin poz ver.
Baba düşün.
Soner Hoca.
Ya o zaman birine sırtınıza takın, yoruldum ben ya. Keşke.
Evet, bir poz verin. Bir poz verin.
Baba bizi böyle çek.
Bir poz ver Hatice. Hatice bana bak. Oğuzhan. Video çekiyorum. Emin poz ver. Buraya bak Emin, çocuğu düşüreceksin. Poz ver. Poz ver Emin. He tamam, bak buraya.